Henüz çok küçük yaşlarda kamera önüne geçen ve sergilediği performanslarla herkesin beğenisini kazanan Burçin Terzioğlu'nun bilinmeyenlerini 2 dakikaya sığdırmaya çalıştık.
Değişik bir adam. Böyle benim gibi biraz. Görülmeyenin, konuşulmayanın peşinde koşuyor.
Aslen Trabzon Oflu olan Terzioğlu, 9 Mart 1980 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelir. Henüz 5 yaşındayken Patron Duymasın ve Çıplak Vatandaş filmlerinde rol alan oyuncu, Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde sahne ve diksiyon eğitimi alır. Gençlik yıllarında da birçok yapımda rol alan Terzioğlu, asıl çıkışını ise 2004 yılında Kadın İsterse dizisindeki Demet karakteriyle yakalar. İlk başrol deneyimini Fırtına dizisinde Zeynep karakteriyle yaşayan oyuncu, dizi setinde tanıştığı Murat Yıldırım'la 2008 yılında evlenir. Ancak çift 2014 yılında boşanır.
Onca şey yaşadık bugüne kadar.
Ezel dizisinde Azat karakterini canlandıran Terzioğlu, Merhamet dizisinde de Deniz karakteriyle sevenlerinin karşısına çıkar. Ey Aşk Neredesin, Melekler Adası, Kadın İsterse, Kınalı Kar ve yayınlandığı dönem bir klasik olan Mahallenin Muhtarları dizilerinde rol alan Terzioğlu, 2013 yılında Halam Geldi filminde Benek karakterine hayat verir.
Vermem Reyhan'ı. Vermem!
Ünlü oyuncu 2015 yılında başlayan ve İlker Kaleli ile başrollerini paylaştığı Poyraz Karayel dizisiyle geniş bir hayran kitlesi edinir. 3 sezon boyunca devam eden dizideki rolüyle 2016 Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi kadın oyuncu seçilen Terzioğlu, Umur Turagay'ın yönetmenliğini üstlendiği korku gerilim türündeki Güzelliğin Portresi filminde rol alır. Terzioğlu son olarak Türkiye'nin ilk Netflix dizisi olan Hakan Muhafız'da Rüya karakterini canlandırmıştı.
Sen benim başıma gelen tek güzel şeysin.